Herkese merhabalar. Bugünkü girişimcilik sohbetinin konusu motivasyonumuz düştüğünde tekrar nasıl toparlanıyoruz ve yola devam ediyoruz. Bunu anlatmak istiyorum çünkü bununla ilgili çok çok soru alıyorum gerçekten. Girişimciler genel olarak motivasyonlarını kaybedebiliyorlar bu yolculukta ve tekrardan motive olmak, tekrardan yola devam etmek de çok kolay olmuyor. Ama bunu nasıl çözebiliriz? Aslında bunu en başında çözmemiz gerekiyor. Yani nasıl? Ee, sadece girişim yapacağımız zaman seçeceğimiz iş alanının ya da seçeceğimiz, işte üretmek istediğimiz ürünün gerçekten bizim ilgi alanımızda olması çok önemli. Yani sevdiğimiz bir işi yapmamız aslında önemli. Eğer sevdiğimiz bir işi tercih etmezsek, yani sadece trend diye bir iş alanı seçersek ya da sadece birileri çok para kazanıyor diye bir yolculuğa başlarsak aslında başta kaybetmiş oluruz. Çünkü girişimcilik çok uzun bir yolculuk ve çok inişli çıkışlı bir yolculuk. O yüzden burada mutlaka motivasyonumuzun düştüğü anlar olacak. Eğer motivasyonumuzun düşmesini istemiyorsak ya da düştüğünde tekrardan kolaylıkla toparlanabilmek daha doğrusu istiyorsak, o zaman en başında, yani bu yolculuğun en başında sevdiğimiz bir işi tercih etmemiz gerekiyor. Yani bu ilgi alanımız olabilir, gerçekten seviyor olabiliriz ya da eski deneyimlerimizle, eski tecrübelerimizle alakalı bir iş olabilir. Öncelikle işi seçerken buradan başlamamız gerekiyor ki yolculukta sıkıntı yaşadığımızda tekrardan rahatlıkla toparlanabilelim ve yola devam edebilelim. Şimdi peki ben ne yapıyorum? Aslında ben bu arada gerçekten sevdiğim bir işi yapıyorum. Çocuk ürünüyle ilgilenmek beni çok motive ediyor, çok mutlu ediyor. Ve her gün işe seve, severek koşa koşa geliyorum. Bunu söylemek istiyorum. Ama böyle diye hiç bu yolculukta e, inişler olmuyor mu? Hiç kötü anlar olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Sürekli problemler oluyor. Sürekli bu problemlere bazı çözümler getirmeye çalışıyoruz. Bu bir mücadele aslında. Ben ne yapıyorum? Şahsım olarak ben motivasyonumun çok düştüğü zamanlarda, çok stresli olduğum zamanlarda bu stresi yönetebilmek adına biraz ara veriyorum, es veriyorum. Biraz ofisten uzak kalmaya çalışıyorum. Ya da o problemli şeyi biraz yok saymaya çalışıyorum aslında. Neden? Çünkü stresimizin çok yüksek olduğu zamanlar zihnimiz bloke oluyor. Yani aslında düşünemez oluyoruz. Ben böyle zamanlarda biraz es vermek, lokasyon değişikliği yapmak, işte biraz evden çalışmak ya da farklı bir yere gidip biraz farklı yerlerden çalışmak bana çok iyi geliyor. Beni tekrar tazeliyor gerçekten. Ve aslında o stresimi de doğru yönetebildiğim için böyle süreçlerde o blokajım da, o blokajım da kalkmış oluyor ve daha verimli, daha akılcı, daha mantıklı düşünebiliyorum. Böylece motivasyonum tekrardan yerine gelebiliyor. Yani aslında söyleyeceğim şey bu. Girişimcilik uzun bir yolculuk. İlla ki iniş çıkışlar olacak. İlla ki motivasyonumuzu kaybedeceğiz. Siz de sizin için doğru olan yöntemi bulun. Benimki uzaklaşmak mesela. Siz de kendiniz için doğru olan yöntemi bularak bu yolculukta motivasyonunuz düştüğünde tekrar yerine getirmek için çözüm bulabilirsiniz diye düşünüyorum.
Dinlediğiniz için teşekkürler, çok sevgiler.